Her yıl yeni hedefler koyup birkaç ay sonra onları unutuyorsanız bu video tam size göre. 3 adımda tüm yaşamınızı baştan sona şekillendirecek bir plan hazırladım. Bunlardan birincisi yaşam çarkı. Bu yöntem hayatınızda olanları değerlendirmek için hazırlanan bir egzersizdir. Basit bir kalem ve kağıtla yapabilirsiniz. İlk olarak bir çember çizin. Sonra bu çemberi dörde bölün. İş, sağlık, ilişkiler ve kişisel gelişiminiz. Sağlık kategorisinde beden ve ruh sağlığımız. İlişkilerde aileniz, arkadaşlar ve aşk var. Kariyer basamağınızda işiniz ve finansal durumunuz. Son kategori ise kişisel gelişiminiz. Yani sosyal yaşam ve hobileriniz. Şimdi yaşam çarkını 9 farklı bileşene böldük. Yapmamız gereken şey her bir bölüm için 0 ila 10 arasında bir puan vermek. Kendimden birkaç örnek vereyim. Sağlık kategorisi 2 basamaklı. Bedensel sağlığım için 8 verdim. Fitness yapıyorum, sağlıklı beslenmeye özen gösteriyorum. Ama ruhsal sağlığım için daha fazla çaba sarf etmem gerekiyor. Kariyer bölümü 2 basamaklı. Bunlardan biri şu anki işiniz. Öteki de finansal durumunuz. İş alanında pasif gelirlerimin yanında aktif başka bir gelir koymak için 2023'te güzel adımlar attım. Kişisel markamı yarattım ve seneye bunu daha da büyütmek istiyorum. Finansal anlamda ise tüm aktif ve pasif gelirlerimi topladığım zaman hedefime adım adım gittiğimi görüyorum. Onun için buraya puanım yüksek. Ayrıca kariyer hedefi yaparken sadece eve, arabaya ya da bir mal varlığına sahip olmaktan bahsetmiyorum. Hayatı kaliteli yaşamak ve istediklerimizi yapacak zamanı bulmayı da listeye ekledim. Bu egzersizi tamamladıktan sonra son olarak ekleyeceğimiz bir kategori var. Keyif. Hayatınızdan ne kadar keyif alıyorsunuz? Şu anki durumunuzla istediğiniz yerde olmak arasındaki farktan bahsediyorum. Buna puanım 7. Çünkü gidecek daha çok yolumuz var, değil mi? Birçok insan hayatını değiştirmek istiyor. Fakat sorunun nerede olduğunu bulmak için adım atmıyor. Verimlilik zamanınızı etkili ve keyifli bir şekilde kullanmaktır. Hayatınızda bir şeylerin yanlış gittiğini düşündüğünüzde veya stresli hissettiğiniz zaman yaşam çarkını uygulayabilirsiniz. Toplamda belki de 10 dakika. Neyin yanlış gittiğini anlayabilirsiniz ve düzeltmeye yönelik adımlar atabilirsiniz. Çarkın kendisi de yaşam gibi. İçindekilerin hepsi önemli maddeler. Bazen para koşuşturmasından dolayı hobilerimize, ilişkilerimize zaman ayırmayı unutuyoruz. Bunların hepsi dengede olmalı. Hayatımız akıp giderken geriye sadece güzel geçirilen zamanlar ve deneyimler kalıyor. Borsadan kafamı kaldırıp eşimle geçirdiğim vakitler gibi. Bu yöntemle şu anki durumumuzu net bir şekilde belirledik ve bu sayede artılarımızı, eksilerimizi tartmış olduk. Şimdi bu eksikler üzerine çalışma zamanı.
Herhangi bir durumu değerlendirip hedef koyabilirseniz değişim sürecini başlatmış olursunuz. Bu da şimdi bizi ikinci adım olan 12 ay kutlamasına getiriyor. Hedef koymak önemli bir adımdır ve birçok çalışma hedef belirleyen insanların performans açısından daha iyi, daha üretken ve hayattan daha memnun olduklarını gösteriyor. Hedeflerini yazan insanların yazmayanlara göre çok daha başarılı olduklarını gösteren araştırmalar var. Şimdi egzersiz şu şekilde. Hayatınızdaki her önemli alanda 12 ay sonra neyi kutlamak istediğinizi kendinize sorun. 12 ay sonra kutlamak istediğim şey nedir? Bunu çarktaki her alan için yapabilirsiniz. Mesela fazlalığınız olan 5 kiloyu vermek, haftada 2-3 akşam düzenli yürüyüş yapmak, her ay en az bir kitap okumak, finansal okuryazarlığınızı arttırmak için eğitimler alabilir veya yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Ya da sigarayı bırakmayı kutlayabilirsiniz. Buna elektronik sigara da dahil. Gözünüzü kapatın ve hayal edin. Yaşamak istediğiniz hayatın bir gününü yazın. Neredesiniz? Kiminle ne yapıyorsunuz? Hangi şehirdesiniz? Sağlığınız nasıl? Hangi işi yapıyorsunuz? Bilinçaltımız için detaylar çok önemli. Öncelikle sizin buna inanmanız lazım ki beyniniz bunları gerçekleştirmek için fikirler üretsin. 12 aylık kutlama ile ilgili bir püf nokta var. Herhangi bir hedefi yazarken bir satır eklemeyi seviyorum. O da şu. Her adımın tadını çıkarırken, yani sadece hedefe odaklanan, bunun için çaba harcayan bir zihin yerine biraz daha hafif, keyifli bir üretkenlik tarzında düşünmeme yardımcı oluyor. Kilo vermek istiyorsunuz, 3 aylık diyet yapacağım ve aç kalacağım demek yerine yarın sağlıklı yaşamaya başlıyorum. Her adımın tadını çıkaracağım. Bu deneyim boyunca süreçten zevk alacağım. Her gün 10.000 adım atarken yeni yerlerde gezmiş olacağım demeniz size çok şey fark ettirir. Kelimelerin gücüne inanın. Hedefleri düşünüp kafanda kuruyorsan ama yazıya dökmez ve onlara bakmazsan yılın başındaki hedeflerini unutabilirsin. Ben yazmanın gücüne inanıyorum. Hedeflerimiz, eksikliklerimiz, yaşadıklarımız kağıda dökün ve yazmanın sihrini görün. Bazen unuttuklarımızı bize hatırlatır. Ayrıca onları asabilir, bilgisayar veya telefonunuza not olarak yapıştırabilirsiniz. Yer imi yapın, ne olursa olsun hedefleriniz hakkında hatırlatmayı kolay hale getirin. Çok önemli bir detay daha vereceğim size. Hedeflerimize neden ulaşmak istediğinizi ekleyin. Bu yorulduğunuzda neden bu yola girdiğinizi size hatırlatacak. Örneğin sigarayı bırakmak istiyorsunuz ve bunu hedef olarak yazdınız. Yanına daha sağlıklı yaşamak istiyorum ve ona ayırdığım parayla yatırım yapabilirim gibi nedenler ekleyebilirsiniz.
Yaşam çarkıyla hayatımızın özetini çıkardık. 12 ay sonra kutlama yapmak istediğimiz şeyleri belirledik. Şimdi planlama zamanı. İdeal hafta yöntemi. Bu kullandığım en etkili zaman yönetimi tekniklerinden biri oldu. Temel fikir boş bir Google takvim açmak ve kendi ajandanıza ideal hafta takvimi oluşturmak. Yatış ve kalkış zamanınızı belirleyerek başlayabilirsiniz. Sabah 7'de kalkmayı hedef olarak buraya ekleyebilirim. Bir blok şeklinde. Arkadaşlarınızla daha fazla vakit geçirmek istiyorsanız ideal takviminizde haftada bir kez arkadaşlarla yemek yemek için bir blok oluşturabilirsiniz. İdeal hafta takviminin amacı zamanınızı nereye harcadığınızı direkt olarak görmektir. Sağlık için haftada 3 gün spor yapacaksınız. Çok güzel, yazın. Yarım saatlik egzersiz için bir blok oluşturmanız yeterli. Bu çalışmayı yaptığınızda gerçekten yapabileceklerinizi ve yapamayacaklarınızı görmüş olursunuz. Haftalık plan hazırlarken en çok yapılan hata, mükemmel olmak ve çok fazla şey yapmaya çalışmaktır. Bir anda değişmeye çalışmayın. Haftanın 5 günü spor yapacağım, dil öğreneceğim, aynı zamanda 4 kitap bitireceğim gibi aşırı hedefler koymak yerine takviminizdeki gerçek zamanı göz önünde bulundurun. Kendinize dürüst olun. İdeal hafta yönteminin sevdiğim tarafı bize gerçekten önemli olan şeyleri net bir şekilde anlamamıza yardımcı olması. Yaşam çarkıyla artılarımızı eksilerimizi gördük. Daha sonra 12 ay kutlamasıyla bizi nelerin mutlu edeceğini belirledik. Bununla ilgili hedeflerimizi yazdık. İdeal hafta yöntemiyle planı oluşturduk. İşte hepsi tamam. Haftaya cuma yeni içeriklerle görüşmek üzere.